Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum arkadaşlar. İyisinizdir umarım. Sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Burçlara da devam ediyorum arkadaşlar. Başladım. İlk kez karşılaşıyorsanız eğer bir hatırlatma olsun. Burçların Mayıs ayı tarot açılımına başlamıştım. En son Aslan Burcu'nun videosunu paylaştım. Bugün de Başak Burcu ile devam edeceğim. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. Daha sonra da yine Mayıs ayı için bütün burçların kahve falına başlayacağım. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Arada aşk açılımları da yapıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız eğer siz de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenirseniz lütfen videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızda da beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve şöyle hemen sözümü daha fazla uzatmayayım ve falımızı açalım. Evet. Sizler de görün ve ben de bir yoruma başlayacağım. Evet arkadaşlar, burada bir kedi görseli var. Şimdi görebilecek misiniz bilmiyorum. Fakat kedinin, şimdi ben bildiğim için belki bilmeyenler olabilir, açıklayayım. Kedinin böyle bir ürkmüş hali. Şimdi kediler karşısında bir nesne gördükleri zaman, yani korkacakları bir şey gördükleri zaman böyle vücudunu, tüylerini kabartırlar. Kendilerini da tırnak içinde diyeceğim korkunç bir duruma getirirler. Her ne kadar korkunç görünmeseler bile bu onların biraz savunma mekanizması olarak ortaya çıkan bir şey. Burada kedinin bu halini görüyorum. Hemen altında da bir göz var arkadaşlar. Şimdi kediler aynı zamanda psişik güçleri de temsil ettiği için buradaki anlamı şu arkadaşlar. Hisleriniz size karşınızdakilerle ilgili bazı ürkeceğiniz ya da onların kötü yönlerini göreceğiniz bazı şeyleri gösterebilir. Bakın bundan dolayı bu nasıl bir insan? Ya ben bunu nasıl fark edemedim? Bu böyle biri miymiş? Ya bunların amacı buymuş. Bu işin içinde bir iş var diyeceğiniz bazı gerçekleri fark edebilirsiniz diyor. Çünkü kedinin hemen altında da göz olması hakikaten bir şeyleri hissetmek. Ama dediğim gibi bu birazcık daha kötü, yani iyi olmayan şeyleri hissetmek, birilerine dair, bazı olaylara dair yakın bir zamanda böyle bir uyarı niteliğinde bir şeyleri hissedebilirsiniz. Bunu gösteriyor aslında. Evet. Elleriniz her yana açılmış arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bir yoğunluktan bahsediyor fakat aydınlıksınız. Hani burada bir şikayet yok. Hani ya her yere ben yetişiyorum. Fazla. Bakın bunun neden şikayet etmiyorsunuz biliyor musunuz? Aydınlık bir şey için uğraşıyorsunuz. Yani o meşgaleler sizi rahatlatan, oyalayan ya da güzel bir amaç doğrultusunda yaptığınız bir takım uğraşlar sanıyorum. Yani bu tarz güzel bir durumdan bahsediyor.
Evet, şöyle diyeyim, sürekli bir hata yapıyorum diyerek kendinize biraz kızıyorsunuz sanırım ama hatalar o sürecin bir parçasıdır ve aslında bize yardımcı olurlar arkadaşlar. O yüzden hata yaptığınız zaman kendinize kızmak yerine tamam hatalıydı ama böyle hata yapa yapa doğrusunu öğreneceğim. En azından bir ders çıkardım, şöyle oldu, artık ne yapmam gerektiğini biliyorum diyebilirsiniz. Biraz kendinize sert davranıyorsunuz sanırım. Bir diğer anlamı da bu arkadaşlar. Bir de bir yerde vereceğiniz bir tepkiyle çok dikkat çekeceksiniz. Cool bir görünümünüz var. Bakın şurada görüyor musunuz? Gözlüğü takmış, uzağa bakıyorsunuz. Kafanız da yukarıda. Şimdi bu ne demek? Burada şunu gösteriyor aslında. Yani öyle bir havanız olacak ki o vereceğiniz tepkiyle. Havadan kastım da yani yine hani cool bir hareket. Vereceğiniz bir şey, ağzının payını vermek, haddini bildirmek veya da o ortamda gerçekten bir şekilde kendinizi ispatlamak gibi bir durum aslında yaşayacağınız şey daha çok. Bir de şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. İkisini de yapmak istemiyorum ama diyerek yani böyle bir kötünün iyisini seçeceğiniz bir durum olabilir. Hani şimdi bazen şeyler vardır ya, yani ne bileyim ben basit örnekler vereceğim. Hani hiçbirini yapmak istemiyorum ama bir yerden başlamam lazım. Yerlerimi sileyim, camlarımı sileyim. Hadi camları sileyim bari. Yani ikisi de kötü ama hani ikisini de istemiyorum ama birinden birini yapacağım gibi böyle bir şey olabilir. Sanıyorum böyle bir durum yaşanacak. Bir de Koç burcu birisi var mı arkadaşlar çevrenizde? Belki de sizin burcunuz Koç, bilemiyorum ama Koç burcu birinden aydınlık bir telefon, bir telefon haberiyle sevinmek. Yani sizin burcunuz Koç değilse Koç burcu birinden alacağınız bir telefon haberine sevineceksiniz. Burcunuz Koçsa da size gelecek bir telefon haberiyle sevineceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü bir Koç burcu simgesi ve yanında da bir telefon çıkmış. Bunu gösteriyor. Aynı zamanda ailenizde varsa Koç burcu biri, o kişiye gelecek aydınlık temiz bir haberden dolayı sevinmeyi de temsil eder arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu bir haftalık süreçte böyle bir durum yaşanacak. Evet. Yani şöyle anlatmak istiyorum. Sanki kendi saçınızı kesiyor gibisiniz. Ama bu imaj değişikliği değil arkadaşlar. Yani imaj değişikliğinden çok bir şeylere verdiğiniz bir tepki, psikolojik bir tepki olarak görünüyor. Hani genelde bu ayrılıklarda yaşanır ya, daha çok kadınların yaptığı bir şeydir. İşte sevgilinizden ayrılırsınız ve gidersiniz saçınızı kestirirsiniz veya boyatırsınız. Bunun gibi. Yani bir şeylere tepki koymak gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani fiziksel bir değişim yaşayacaksınız. Fakat bunu sanki bir şeylerden sonra, sanki böyle bir psikolojik tepki olarak, bir yenilenme olarak ortaya çıkartacağınız bir şey olarak görüyorum. Bunu söylüyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Bir yerlerden bir şey bekliyorsunuz ama fazlasıyla gelecek. Yani şöyle düşünelim. İş arıyorsunuz diyelim. Bir yerden dönüş bekliyorsunuz. İşte 2-3 yerden dönüş gelecek. Anlatabildim mi? Yani bu beklentiden fazlasını almaktan bahsediyor. Bir yerlerde bunu yaşayacaksınız kısa bir süre içerisinde. Bir de çok fazla meraklı bakış görüyorum ama bunu şöyle anlatayım. Bunlar kötü değil arkadaşlar. Aydınlık. Güzel bir şekilde birilerinin hayranlığını, ilgisini çekmeye başlamışsınız ki sizin hayatınızda öğrenmeyi istedikleri şeyler var. Yani beğenilmekten bahsediyor aslında. Evet. Birilerinin desteğiyle yükünüz hafifleyecek arkadaşlar. Sorumluluklarınızda bir azalma var. Hani ben yardımcı olayım, hadi ben de şunu yapayım bari gibi. Hani biraz daha sanki onların istekli davranması gibi bir durum var burada. Bir de şunu söyleyeyim, tepenize çok fazla çıkardığınız bir kişi olduğunu söylüyor. Bu kişi sizden aldığı güçle öyle bir noktaya gelmiş ki arkadaşlar. Hani bazen birine biz yaparız onu ama bizim onu o noktaya getirdiğimizi bile unutur da hani kendinden çok emin bir şekilde bir şey yapar ya, böyle bir havalanır ya. Böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Belki birilerine yani o dengeyi iyi ayarlamanız önemli olabilir. Yani çok fazla yüz vermiş olabilirsiniz. Bilmiyorum. Tavırlarından hissedebilirsiniz. Böyle bir şımarıklık gibi bir durum olabilir. Bir de şöyle bir durum görüyorum. Köşeye çekilmişsiniz. Sanki tarafsızlığınızı ilan ediyorsunuz. Yani bir şeylerden elinizi eteğinizi çekip beni bulaştırmayın hiçbir şeye diyorsunuz. Yani böyle nasıl desem, ben taraf tutmak istemiyorum, yorum yapmak istemiyorum. Sizin kavganız da beni ilgilendirmiyor. Daha objektif olmak ve buna yönelik tepkiler vereceğiniz durumlar yaşanacağını görüyorum. Evet. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, çok bir anda gelecek, bir anda gelecek tepkileriniz var. Ya aslında nasıl desem, şimdi genellikle sinirlenerek vereceğiniz tepkiler gibi görünüyor ama bunun kötü olmadığını görüyorum. Normalde sinirle vereceğimiz tepkiler kötü olur ya. Burada şu var, belki normal zamanda cesaret edemeyeceğiniz şeylere sinirli olmanın verdiği yetkiyle hani böyle bir verebilmek o tepkiyi. Yani bunun aslında olumsuz bir duygunun olumlu bir duruma yol açmasıyla o rahatlamayı yaşamanız gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunu görüyorum. Ve hemen şöyle tabağınıza geçiyoruz. Bir de tabaktakileri yorumlayalım bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, nasıl desem, böyle evinize, hanenize ya da sizinle görüşmek için birazcık birkaç kişi olabilir arkadaşlar gelmek isteyen. Sanki kabul etmek istemiyorsunuz ama onlar da bir sürekli şansını deniyor gibi. Kabul etmek istememenizin nedeni sanıyorum müsait olmamanız. Belki de bu kişiyle görüşmek istemiyorsunuz. Belki de gerçekten hani kendinizi misafir ağırlamaya hazır hissetmiyorsunuz. Bilmiyorum ama hani ısrarlı bir iletişim çabası da var gibi. Bunu söylüyor. Bir de hayatınızdan çıkaracağınız bazı şeyler olacak. Alışkanlıklar gibi, anılar gibi, huylar gibi arkadaşlar ama bu güzel bir şey aslında. Çünkü gelişmek için bazen de bazı şeylere arkanızı dönmeniz gerekiyor. İşte bunu yapacaksınız diyor. Hani ilerlemem için bunları arkada bırakmam lazım. Şu huyumdan vazgeçmeliyim mesela. Şu anıyı artık zihnimden silmeliyim. Bu alışkanlığımı değiştirmeliyim gibi bir şeyleri arkanızda bırakacağınızı görüyorum. Burada hane içinize, haneden birkaç kişiye sanki böyle bir nazar etkisi olmuş ama arkadaşlar hanede başka bir sıkıntıyla meşgul olduğunuz için o nazar etkisini fark etmemişsiniz bile. Hala vardır belki o sıkıntı, neyse bilmiyorum, konuya dair bir şey. Birinin hanedeki bir sıkıntısı sanki komple herkesi düşündürüyor gibi. Büyük bir sıkıntı olduğu için değil arkadaşlar ama hani o negatif enerjinin yayılması sonuç itibariyle o kişi bir o sıkıntıdan dolayı mutlu olamadığı için bütün haneyi etkiliyor olabilir. Evet. Bir süredir ertelenen bir görüşme gerçekleşecek. Bakın 10 veya 15 günlük bir süre zarfında kimle görüşecektiniz, plan mı yaptınız, bir türlü olmadı, denk gelemedik dediğiniz bir şey varsa bunun olacağını söyleyebilirim net bir şekilde. Bir de şöyle diyeceğim, bakın bir şeyler aceleye getiriliyor gibi. Hadi hadi hadi. Yani böyle bir telaş ama düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bazı şeyler düşünmeden karar verebileceğiniz şeyler değildir. O yüzden hani bunları da göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Aceleye gelmesin. Hadi ne düşüneceksin? Hadi bir an önce yapalım gibi bir takım tepkiler var. Ve bir balon havalanıyor arkadaşlar. Yani burada daha masum, yani nasıl desem daha böyle kendi içinizde bir dileğinizin, arzunuzun gerçekleşmesi. Daha çocukça demeyeyim de arkadaşlar, hani daha kendi özelinizde, yani onun olup olmaması başka, sizin hayatınızda o dileğinizin gerçekleşip gerçekleşmemesinin başka biriyle bağlantısı yok. Yani birilerini etkileyen bir durum değil, anlatabildim mi? Kimseye zararı olmayan, karışmayan bir dileğin gerçekleşmesinden bahsediyor. Kısa sürede gerçekleşeceğini görüyorum bunun. Her ne kadar tarih net çıkmasa da arkadaşlar, balonunuz çok yakında duruyor yani. O yüzden 1 veya 2 hafta olarak söyleyebilirim bunu.
Evet. Şöyle diyeyim, bakın bir fırsat gelmiş, ayağınıza kadar gelmiş ama fırsat kaçmak üzere. Lütfen iyi bakın, tekrar bakın. Özellikle parayla ilgili konularda şu ara birazcık algılarınızı mı kapattınız, tek bir şeye odaklandınız, başka şeye mi bakmıyorsunuz? Çünkü bir balık var ama sudan çıkmış gibi arkadaşlar. Yani biliyorsunuz balık sudan çıktıktan sonra çok fazla yaşayamaz. Yani tekrar o suya dönmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani o daha fazla orada duramaz. Onu ya yakaladınız yakaladınız ya da tekrar gidecek. Arkadaşlar bir de şurada bakın. İki rakam o kadar net ki ayın 2'si, 12'si veya 22'si gibi bir tarihte çok önemli ya bir mesaj ya bir telefon, bir iletişim var. Anlatabiliyor muyum? Beklediğiniz birinden veya bir yerden bir şey bekliyorsunuz çünkü. Bunun olacağı tarih olarak belirmiş. Bu tarihleri de aklınızda tutun. Evet, bir de topluca bir etkinlik yapılacağını görüyorum arkadaşlar. Hani öyle çok kalabalık değil ama şey de değil yani öyle 3-4 kişilik kadar küçük de değil. Hani bir ne bileyim böyle piknik gibi düşünün, konsere gitmek gibi düşünün. Ya ben daha doğa gibi, doğayla iç içe bir etkinlik olmasının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani bu bir konserse bile kapalı alan değil de daha böyle açık bir yerde mesela olabilir. Sanki böyle bir durum var. Ve aydınlık arkadaşlar. Bunun çıkmasının anlamı da şu. Bu ara yapacağınız etkinlikler açıkçası size daha iyi hissettirecek. Bir süredir yapmıyor musunuz böyle kalabalıkla bir şeyler? Bu farklı olacak yani. Gerçekten enerjisi size iyi hissettirecek. Onu net bir şekilde ifade edebilirim. Evet. Bir de kendinizi bazı olaylardan sıyırmak istediğinizi görüyorum. Bir sabun çıkmış arkadaşlar. Yani böyle yıkanıp temizlenmekten bahsediyor aslında. Bir konuyla, bir kişiyle ilişkinizi kesmek. Yani onun suçunu, hatasını bana bulaşmasını istemiyorum gibi bir şey aslında. Sanıyorum bundan dolayı böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Bir şeylerden, bir yerlerden kendinizi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Yani kısaca bunu söyleyeyim ben. Evet, bir de şunu söyleyeyim. Özgüveninizin oldukça yüksek olduğunu görüyorum bu dönemde. Daha doğrusu biraz değişmiş, başkalaşmış olarak çıkacaksınız insanların karşısına. Ve diyebilirler ya hayret sen hiç böyle yapmazdın, böyle giymezdin. Bakın bunun enerjinize, dış görünüşünüze yansıması gibi de olabilir. Bazen bazı şeyler çok bariz değildir. Çok bariz bir değişiklik yoktur ama insanlar sizin cesaretlendiğinizi anlarlar. Eskisiz olmadığınızı fark ederler. Yani ne bileyim mesela köpekten korkuyorsunuz diyelim. Sokağa çıkarken böyle daha ürkek çıkmakla O korkunun azalmasıyla beraber sokağa daha cesaretli çıkmak farklı, yani bu fark edilir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü o korkuyu yenmişsiniz. Yani en azından azaltmışsınız ve bu enerjinize yansıyor. Oradaki yürüyüşünüz değişiyor mesela. Yani devamlı köpek gelecek mi diye arkanıza bakarken bir anda kendinden emin bir duruşta aklınıza köpek bile gelmeden öyle hızlı gidişiniz var. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir özgüven gelmesi gibi bir durum. Tabii verdiğim bir örnektir ama buna benzer durumlar yaşanacağını göstermiş arkadaşlar. Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falımızı burada tamamlıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklemeyi unutmayın. Yeni fallarımızda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.